Biz Türkiye'de mülteci durumundayız şu an. Yani mesela nasıl desem, Amerika'da şurada burada böyle bir şey yok çünkü ülkelerine başka birilerini almıyorlar.
Baştaki.
Çözüm ne sizce?
Parti değişmesi lazım. <laughs> AK Parti gitmesi lazım.
Katılıyorum.
Şimdi ülkemizde o kadar mülteci var ki kendi insanlarımızı görmek için zorlanıyoruz yani.
Afganlar çalışıyor, Suriyeliler çalışıyor. Yalan söylemem, ben yıllardır oyumu AK Parti'ye verdim, bu sefer vermeyeceğim. Kızdım çünkü.
Biliyorsun biz top sahası gibiyiz ülkeler arasında. Her yerde göç eden bize geliyor.
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette sen bir kere her şeyi yasaklarla yaşıyorsun. Yani biz İransak buyursunlar, kursunlar, kurabiliyorlarsa tabii.
Herkese iyi günler diliyorum. Türkiye en büyük 20 ekonomi olan G20 zirvesinden düştü. Bugün halkımıza bunun nedenini soracağız.
Dolar oldu 9-10 lira.
Sence kardeşim?
Üretime meyilli değiliz abi. Ya aslında üretme şansımız yok daha doğrusu. Çünkü elimizdeki çoğu fabrikayı kapatıyoruz. Nedeni en ufak şeyleri bile ithal alıyoruz.
İsraf abi ya.
İsraf?
İsraf ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi bitti yani. İsrafla ekonomi bitti. Yani o yüzden düşebilir yani, normal bir şey.
Şimdi ülkemizde o kadar mülteci var ki kendi insanlarımızı görmek için zorlanıyoruz yani. Değil mi? Çarşıya çıkıyorsun mesela, her yerin mülteci kaynıyor. Mesela bir iş arıyorsun, işe gireceksin. Adam sana diyor ki işte biz bunlara diyor mesela 2500 lira parayla çalıştırıyoruz. Normal bir Türk vatandaşını almayı düşünmüyor yani. Onlar gidene kadar da normal bir Türk vatandaşına iş yok. Ben uygun görmüyorum. Zor da yani. Bulamazlar da.
Eyvallah abi. Sizden bir şeyler alalım.
Ben de aynısını katılıyorum abi. Aynısını.
Peki sizden de şöyle bir şey yapalım. Sizce çözüm ne olabilir? Fikren bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz? Yani bunun çözümü ne olabilir?
Ekonominin düzelmesi lazım. Çözüm bu. Başka bir şey yok.
Mültecilerin geri gitmesi lazım yani. Şimdi tabii ki de şöyle bir durum var. Irk ayrımı falan olmasın. Biz herkesi çok seviyoruz. Herkes bizim kardeşimiz. Ama şöyle bir durum var. Mesela ekonomi o kadar alt düzeyde ki şu anda bir tek burası işliyordur yani. Başka bir yerde mesela bu düzeni göremezsin. İş sıkıntısı, para, maddi, manevi sıkıntı çeken çok insan var. Onlardan çok, mültecilerden çok kendi Türk vatandaşımızın dilendiğini görüyoruz sokaklarda. Neden kaynaklanıyor? Bizim Türk vatandaşımız her şeyden yararlanamıyor mesela onlar kadar. Ama onlar her şeyden yararlanıyor mesela.
Meseleleri olabilir diye düşünüyorum ben. Yalnız hani hepsi birbirine endeksli olduğu için, biraz geriden tutarsanız, hepsi birbirine endeksli olduğu için yani dolar şu anda tavan yapıyor. Yani yakın zamanda da tekrardan eski moduna düşer diye tahmin ediyorum ben.
Yani sen doğru konuşabilirsin kardeşim.
Teşekkür ederiz. Soru abi, aynı soru.
Bak şimdi bizim G20 zirvesine düşmemizin sebebi dolar değil. Yani şimdi ülkedeki politik sebepler farklı. Şu andaki zam oranları bakıyoruz görüyoruz. Mesela bir bira kaç para abi? Yani en kötü bir bira kaç para mesela? Şu anda 14,5 doğru mu?
Bilmiyorum abi.
Ya içiyorsundur içmiyorsundur 14,5. Şu an 2014'te mesela asgari ücret ne kadardı? Bir yağ ne kadar mesela? 26 milyondu, şu an 80 milyon. Doğru mu abi? Yani biraz böyle düşünmek lazım bence yani. Arkadaşın dediği gibi yani böyle bir şey yok yani hani bizim Avrupa Birliği'nden veyahut da hani ondan bundan uzaklaşmamızın tek sebebi bu bence. Yani şu andaki ülkenin yönetimi bu.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu Suriyelilerle Afganlar geldiği zaman ortalık karıştı. Şu anda yani onların yüzünden iş de bulamıyoruz. Ama şu anda ben temizlikçi işi için lise öğrencisi, lise şeyi arıyorlardı.
Mezunu.
Mezunu arıyorlardı. Ben de ortaokul mezunuyum. İsterseniz çalıştırın, isterseniz çalıştırmayın dedim. Neyse adam bulamadıklarından dolayı beni çalıştırdılar. Vaziyet iyi değil yani. Ben iyi görmüyorum yani bu vaziyeti. Ha, millette para var mı? Vara var. Zengin daha zenginleşti. Orta direk davası kalktı. Ben 17 yaşında ehliyetsizken araba aldım. 3 yaşındaki. 3 yaş model araba aldım. Şimdi öyle bir imkanım var mı? Yok. Yani biz eğri oturalım doğru konuşalım. Geçmişte şöyleydi, geçmişte böyleydi. Herkes geçmişinde bir şeyler bulur. Herkes çile çeker. Ha şimdi ben çöpçülük yapıyorum abi. Durmadan çalışıyorum 12 saat. Eskiden 12 saat çalıştığın zaman 4 devlet memuru maaşı aldığım zaman da oluyordu oto yıkamada çalışırken. Şimdi oto yıkamada kaç paraya çalışıyor biliyor musunuz? 50 TL'ye. Niye? Afganlar çalışıyor. Suriyeliler çalışıyor. Yalan söylemem. Ben yıllardır oyumu AK Parti'ye verdim. Bu sefer vermeyeceğim. Kızdım çünkü. Sağcısı solcusu davasını boş verin abi. Cebindeki para var mı yok mu ona bak.
İçimizdeki iç savaş diyelim ben buna. Birbirimizi yiyoruz yani yemeyelim, birlik olalım bence. Çünkü Müslüman bir ülkede yaşıyoruz benim görüşüm. Yani hepimiz birbirimize sahip çıkarsak el ele, yani Peygamber Efendimizin ümmeti olaraktan, yani biz ne bileyim ya birbirimizi resmen kuyularını kazıyoruz. Yani hiç yakıştıramıyorum ben Türkiye olarak, bir Müslüman ülke olaraktan.
Sürekli ekonomi aşağı doğru düşüyor. Çalışanların alım gücü sürekli düşüyor. Ondan sonra tarımsal politikalar, kültürel politikalar hepsi birlikte bence G20'si bunları belirler. Çünkü zenginlikten fakirleşiyoruz. Fakirleşince tabii G20 siz otomatikmen bir aşağı düşersiniz. Yani Afrika seviyelerine düşersiniz. Normalde potansiyel var ama bunlar tabii kullanılmıyor. Sadece belli kesimler için kullanılıyor.
İlk önce baştaki olan adamın sebebi.
Yani abi hem dolar etkiler bunu. Şey de etkiliyor. Mültecilerin olayı. Hem onlar abi hem de zaten Türkiye son 20 senede açık açık söyleyeyim Recep Tayyip Erdoğan yüzünden düştü. Yani ben bunu kim bana sorsa
Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzünden düşmesinin sebebi de hem ülkemize mültecilerin olması. Ayrıyeten de şöyle bir şey var. Devlet sürekli çalıp çırptığı için yani artık vergilerdir, şunlardır, bunlardır. Doğal olarak insanların ekonomisini, her şeyini etkiliyor. Biz Türkiye'de mülteci durumundayız şu an. Yani mesela nasıl desem, Amerika'da, şurada, burada böyle bir şey yok. Çünkü ülkelerine başka birilerini almıyorlar.
mesela abi nasıl desem. Mesela bir yere gireceğimiz zaman millet Türk istemiyor. Suriyeli, Afgan falan istiyor. Neden? Diyelim abi ben üniversiteden mezun olsam benim başlayacağım fiyat 4000 lira falan. Ama bir iş yeri bunu vermek istemiyor. İş yeri 2000 liraya 1000 liraya çalışacak insan arıyor ve Suriyeli, Afgan da zaten dünden hazır bu parayı almaya.
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Asgari ücret artıyor her sene fakat vergiler de artıyor.
Mesela abi bir örnek daha vermek gerekirse 10 liralık malı biz 50'ye alıyoruz.
Yani evet.
Bir kişi çıkıp da ülkeye binlerce kişiyi alıyorsa bence suç ondadır yani. Ben bunu savunurum, bunu şey yaparım her zaman.
Siz biliyorsun biz top sahası gibiyiz ülkeler arasında. Her yerde göç eden bize geliyor. Ha, dolar yükselme dolardan olabilir yani. Olabilir. Ülkemiz güzel bir ülkedir. Siz basın olsanız dahi ülkeye sahip çıkın. Başkasının lafıyla kalkıp oturmayın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir bilgi daha vereyim mi? Bu muhalefetin bir sözü var. Ne diyor biliyor musun? Siyaset katliam var değil mi? Katliam oluyor siyaset. O İsrail'in, Amerika'nın bir oyunudur. Kılıçdaroğlu bunlara kulak asmasın. Bu ülke büyük bir ülkedir. Yarın bir olay yaratacaklar bu gizli servisler. Ondan sonra Türkiye'ye mal edecekler. Ülkenize sahip çıkın. Düşünceniz ne olursa olsun.
İnsanlar ülkemizde açlıktan ölüyor. Öğrenciler burs bulamıyor. Bırak devletin verdiği bursu. Yani bunları her şeyi bir kenara, başka ülkelerin ne konuştuğu ne anlamı var ki yani, ne söyle. G20 zirvesinde biz olsak ne olacak? Ben anlamıyorum. Bir kere insanlarımızın bir kere bilinçli olması lazım. Bu ülkede Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette sen bir kere her şeyi yasaklarla yaşıyorsun. Yani biz İransak buyursunlar, kursunlar, kurabiliyorlarsa tabii. Hani insanların artık Anıtkabir'e yürüyesi var. Bırak G20'yi. Şurada dönüp baksınlar, Kürtler, Türkler, Araplar hepsi Osmanlı mı kurtardı yani bu ülkeyi? Vahdettin kaçarken kim vardı ben merak ediyorum Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yani halk kusura bakma yürüdüğü zaman Anıtkabir'e doğru böyle hani o Fatih'in Allahu Ekber seslerini duyarsın. Sana öğretirler yani G20 zirvesini. G20'ye de bir tane Mustafa Kemal gider yani. Sen bırak işte diğer ülkeleri, şeyleri, dolarları. İnsanlar aç. Aç. Kork bu ülkeden kork. Bu ülke kalktığı zaman gerçekten seni yorar. Zaten yorgunsun, bırak git. İnsanlarla uğraşmayı bırak. Senin kabadayıların, cartların, curtların kimseyi kurtaramaz.
Baştaki.
Çözüm ne sizce?
Parti değişmesi lazım. <laughs> AK Parti gitmesi lazım.
Katılıyorum.
Bence mülteciler, öyle söyleyeyim. Yani çözüm mültecileri sınır dışı yapmak yani, öyle söyleyeyim.
Çözüm ne abi sizce?
Abi bence olay mülteci meselelerinden kaynaklanıyor. Devletimiz mültecileri aldığı için hani ülkede de tepki doğuyor. Sonra yönetim işte karıştırıyor hani ne yapacağını, ne gideceğini. Çünkü ülke bir şey için hani nasıl diyeyim sana? Ülke şimdi diyor ki hani diyor mülteci alıyorsun diyor. Bunlara bakıyorsun diyor ama biz aç kalıyoruz. Ülkede ufak bir kargaşa çıkıyor. Sonra bu da devletin büyüklerine yansıyor. Hani devlet büyükleri de şaşırıyor artık ne yapacaklarını. Böyle olunca dışarıda bağlantılar da hani sıkıntıya giriyor. O yüzden hani düşmemiz bence normal.
Mülteciler geldikçe dolar yükseliyor bana göre. Zaten ekonomi böyle giderse Türkiye gitgide batacak.
Sizce çözüm ne?
Çözüm bana göre ülkenin sisteminin değişmesi.
Aynı.
Ülke zaten her konuda şu an gerileme içinde. Yani gerek dolar olsun, gerek mülteciler olsun ki zaten ekonomi de yani şu an hiç iyiye gitmiyor.
Bakın kardeşim, Türkiye'de Türkiye'yi cahil insanlar yönetiyor. Kimse işini yapmıyor. Siyasetçi siyasetçi yok. Mühendis mühendis yok. Nasıl alacaklar ya? Ben aydınlık evlerde doğma büyümeyim. Ben kendi mahallemde gezmeye korkuyorum. Esnafım, iş adamıyım kendi çapımda. Türkiye'lere bakıyorum. Adamlar boş geziyor. Sen G20 zirvesinden bahsediyorsun. Sen olsan alır mısın ben evine misafir? Hiçbir şeyim yok. Cahil bir adamım. Yemek yemeyi bilmeyen adamları adam Avrupa'ya alır mı? Almaz. Bizim gençlerimiz niye Avrupa'ya gidiyor? Niye gitmek istiyor? Sen 4 yıllık üniversite mezununu garson olarak görmüyor musun? Getir götür işlerinde çalışmıyorlar mı 3000 liraya? Adam 4 yıllık üniversite bitirmiş. Cahil insan değil bu ya. Ama cahiller yönettiğinden bu ülkeyi hep aptalların peşindeyiz.
Teşekkürler abi. Halkımızın düşünceleri bunlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.